Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kişinin evde tek başına uyumasını neden yasaklamıştı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen rivayetlerde kişinin evinde tek başına kalmasını yasaklayan ifadeler bulunmaktadır. İmam Ahmed bin Hanbel'in Müsned'inde Abdullah bin Ömer radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişinin evinde tek başına kalmasından ve tek başına yolculuk yapmasından men etmiştir. Ebu Zübeyir, Cabir radıyallahu anhu'dan rivayetle şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer insanlar yalnız başına olmanın ne sakıncaları olduğunu benim kadar bilselerdi, hiçbir binek sahibi yolcu gece yolculuğuna yalnız çıkmaz, hiç kimse de evinde yalnız başına kalmazdı. Evinde tek başına uyuyan kişi çok fazla yıpranır. Uykusuzluk çekmeden dolayı sürekli üzüntülü ve panik halinde olur. Bu durumda şeytana büyük davetiye çıkarır. Çünkü uykusuzluk ve diğer saydığımız sakıncalar psikolojik hastalıklar için pek çok insanda uygun zemin oluşturur. Yalnız yaşamak, yıpranmışlık, üzüntü ve endişe hali kişilerin sürekli şikayetlendiği şeylerdir. Uzun bir süre boyunca yalnız yaşamış kişiye şeytanın daha rahatça sokulabildiğini ve fikirleriyle oynayıp vesvese verebildiğini, onu üzecek şeyleri hatırlatabildiğini ve bütün dünyanın derdini, sıkıntısını önüne koyduğunu görürsünüz. Öyle ki sonunda bu durum kişinin genel ruh hali olmuş olur. Kişi başkalarından sıkılmaya, onlardan daima şüphe duymaya başlar. En yakınlarından bile. Yalnızlık süresi uzadıkça kişinin psikolojisi çökmeye başlar. Ardından fiziksel olarak hastalıklara maruz kalır. İçinde insan yaşamayan evlere cinler yerleşirler. Bu durumdan uzak kalmanın yolu evde üç günde bir Bakara suresinin okunması, sabah ve akşam zikirlerinin aksatılmaması, İhlas, Felak ve Nas surelerinin, Ayet-el Kürsi'nin ve Amene Resulü diye başlayan Bakara suresinin son iki ayetinin okunmasının ihmal edilmemesiyle olur ve böylece Müslüman şeytanın şerlerinden korunmuş olur. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evlerinizi kabirlere çevirmeyiniz. Şüphesiz şeytan içinde Bakara suresi okunan evden kaçar. Hanbelilere göre kadın olsun erkek olsun her kişi birlikte yaşayacağı veya yanında kalacağı birini bulup bu hoş karşılanmayan duruma düşmekten kurtulmalıdır. Şayet imkan bulunamadığı için kişi tek başına kalmak zorundaysa bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişinin tek başına yolculuk yapmasını yasaklamıştır. İbn Ömer radıyallahu anhu'dan rivayetle Ömer bin el-Hattab radıyallahu anhu'ya bir adam geldi. Ona ben şu mevkide bulunuyordum. Yolculuk esnasında kabristandan geçtim. Kabrin birinden bir isteyen bir de kendisinden bir şey istenen adam çıktı. İsteyenin elinde demirden bir çekiç vardı. İstenen kişinin de boynunda bir kolye vardı. Diğer adam elindeki çekiçle bu adamın başına vurdu. Adam yere giriverdi. Adam sonra başka bir yerden yeniden çıktı. Adamın simsiyah olan saçı ve sakalı bembeyaz olmuştu. Ömer radıyallahu anhu şöyle dedi. İşte bu sebeple Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kişinin yalnız başına yolculuk etmesini ve evinde yalnız kalmasını yasaklamıştı.
Allah insanları çift olarak yaşayacak şekilde yaratmıştır. Tek başına yalnız bir insanın yaşayabilmesi çok zordur. Genellikle evlenmeyi düşünmeyen insanlar için söylenen bu söz evliliğin önemini vurgulamakta ve insanların çift olarak yaşadıklarında mutlu olabileceğini anlatmaktadır. İnsanlar gündelik hayatta bir başkasının varlığına ve desteğine de ihtiyaç duyarlar. Bu yüzden kalabalık aileler olarak toplumu oluştururlar. Hiçbir şeye gereksinim duymayan, sadece tek olan Allah'tır. İnsanlar tek başlarına yaşamak için yaratılmamışlardır. Yalnızlık Allah'a mahsustur atasözü genel olarak birçok kişi tarafından günlük hayatta kullanılır. Yalnızlık Allah'a mahsustur. İnsanların evrende tek başına yaşayamayacaklarını, bir başkasına mutlaka ihtiyaç duyacağını, tek olmanın sadece Allah'a ait olduğunu anlatan bir atasözüdür.